Bu arayışta tabii ki konuşmamız gereken birçok konuyu gündeme getiriyor. Bugün dikkatinizi çektiğini biliyorum. Bir kere bugünkü tarih 10 Aralık ve 10 Aralık'ın anlamı biliyorsunuz. İnsan Hakları Günü'dür. Yine İnsan Hakları Birleşmiş Milletler'in diklenmesinin yapıldığı tarihtir ve daha sonra İnsan Hakları Bayramı ve Günü olarak yaklaşık yarım yüzyıldır kutlanmaktadır. Ben de yılların kamu hukukçusu olarak binlerce insan hakları dersleri verdim. Değerli öğrencimle paylaştığım birçok konuda olabildiğince hem kamu hukuku daha perspektif hem de insan hakları özel durumlar çerçevesinde konuları incelemeye ve etüt etmeye çalıştık. Şimdi yeni bir dünya var. Bu yeni dünyada bakın birleşemeyen Avrupa dağılma noktasında. Bu yeni dünyada işte İsrail her türlü kozunu kullandıktan sonra bitme ve bulma noktasına geldi. Öbür tarafta dünya devletinin kurucusu İngiltere'nin ciddi bir yenilenmeye doğru yöneldiğini görüyoruz. Bu doğrultuda da yeni arayışların, yeni siyasetler, yeni siyasetleri, yeni partiler, yeni partileri, eski partileri yıktığı, parçaladığı bir noktada tam ortasındayız. Şimdi bugün size ben genel bir özet vermek istiyorum. Çünkü yıllarca bu işi yaptık biliyorsunuz. ADD öncesinde 10 yıllık bir çalışma tempomuz vardı. Kıbrıs Derneği'nde yaptık her hafta. Salı günleri bu. Şimdi her hafta çarşamba günleri galiba biraz saat ayarlamada yanlış yaptık. Çünkü insanların buradan sonra çıkıp gelmeleri zaman ihtiyaç gösteriyor. Ama önümüzdeki günlerden itibaren, önümüzdeki haftalardan itibaren bu toplantıları 2.30 değil ama 15.30 olarak tasarlayacağız. Yarar olduğu kanaatindeyim. Şimdi hoş geldin diyor. Tekrar genel meselede bakın tekrar ediyoruz. Dünya tarihi her şeye rağmen, engellerine rağmen devam ediyor. Bunu izlemek durumundayız. Beklediklerimize bakın. Amerika dünyaya hakim olacak dedik. Nerede Amerika göremiyoruz. Yok orada. İsrail yok öyle bir şey. Büyümeyecek, dokunmayacak bunlar. İsrail vurdu geçti her yeri. Bizi de belli bir noktada utandırarak veya beklenmeyen gelişmeler oldu. Öbür tarafta da özellikle dünya devleti kurucusu İngiltere'nin bugünkü Değişim süreci içerisinde Amerika'ya uzun bir süre çekişme içerisinde yaşıyor. Bu çekişmelerin sonrasında da ortaya çıkan tabloda Amerika'ya çekişme değil, dönem içerisinde Amerika'yla diyalog kurmak ve o diyalog çerçevesinde yavaş yavaş var olan durumu tespit etmek ve gelecekte olması gereken durumları gündeme getirmek ve her yönüyle değerlendirmek gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin diplomasi görevini yapmış ya da orduda görev yapmış bir grup insanla Ankara'da toplantı oldu. Ele aldığımız konu Ankara'daki toplantıda geleceğe dönük bir yol haritası çizilmesiydi. Herkes kendi yol haritasını şimdi dikkat ederseniz Zengezur geçidi falan gibi koridorlar üzerinden götürüyor. Türkiye'de ve bu bölgede siyasi yeni oluşan koridorlar çerçevesinde sınır planı iken bizim şimdi ne yapacağımız konusunda yavaş yavaş kamuoyunun halk kitlelerinin, bilinçli kesimlerin, okumuş eğitimli kesimlerin mutlaka yavaş yavaş devreye girip yavaş yavaş olayları izlemek ve onların ötesindeki gelişmeleri değerlendirerek hareket etmek durumundayız. Bu çerçevede toplantılarımıza yeniden koşuyoruz. Yine ADD'nin kuruluşu 1989'du. Geldiğimiz noktada şimdi ADD'den başladık çünkü geçmiş o yüzden ADD var. ADD'nin gündeme getirdiği bir konu bugün tartışma konusu Türkiye'de. Her gün her dakika ağzına geleni söyleyen bir adamı bu Sayın Başkan'a arkadaşı diye büyükelçi konumuna getirdiler ve o noktada da biliyorsunuz Türk Devleti'ne elçi olarak gelen bir kişi Türk Devleti'ne ki bugün Sabah gazetesinde gördük çok açık bir şekilde bugünkü yapının geçmişten uzattığı bir şekilde gündeme geldiğini görüyoruz ve Amerikan Büyükelçisi'nin de bu doğrultuda Türkiye'nin aslında biliyorsunuz Lozan görüşmelerine Amerika katılmıştır ama hiçbir şeyi imzalamamıştır. Kendine bağlamamıştır. Geleceğe dönük gelişmeler teker teker ortaya çıkmıştır. Bugün de işte gördüğümüz gibi adam hala Türkiye'nin temeliyle uğraşıyor. Temelini yıkmaya çalışıyor. Bunu ben şöyle bugünkü gazeteci Rahmi Turan yazmış. Amerikan elçisi ki Türkiye'nin temelini yıkmak üzere burada. Şimdi bunlar gerçekten ciddi boşluk gösteriyor. Adamlar bu doğrultuda her şeyi söylüyorlar, konuşuyorlar ama geldiğimiz noktada iş giderek çözümsüzlüğe ya da rahatsız edici bir aşırılığa doğru kaydığı noktada ki Türkiye dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi ve bunları yaşıyoruz. Fakat bu arada kendimizi sefer etmek için değil ama geleceğin dünyasına oluşumunda İhmal edilen bizim gibi ülkede, bizim gibi devletlerin ihtiyaçlarına, çıkarlarına bu doğrultuda nasıl gündeme geleceği biz konuşurken yavaş yavaş bu konulara girerken bir de bakıyoruz ki Amerika elçisi yok şeyleri söyleyerek bir tarafta Cumhurbaşkanlığı hamburgeri, bir tarafta Atatürk'ü yokmuş farz edip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne temsilci olarak gelen bir kişi olmasına rağmen bu doğrultuda olumsuz davranarak Türkiye'nin giderek yok olmasına yol açabilecek gelişmeleri öne getiriyorlar. Bunu da mutlaka belirli bir amaç çerçevesinde yapıyorlar. Şimdi bunları ele alıp konuşacağız. İzninizle oturarak konuşmak istiyorum. Çünkü nüfus biraz eskidiğini görüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, evet, demin bir şeyden bahsettim ama biraz açayım. Biliyorsunuz Amerika dünyanın tek süper gücü olacaktı, olamaz. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya Federasyonu dünyanın ikinci büyük gücü olacaktı, olamadı. Avrupa ülkeleri 50 sene uğraştıktan sonra bir araya gelip birleşemediler ve ortada bir durum ortaya çıktı. Ve bu doğrultuda da çok net olarak söylüyorum, Türkiye ve Türkiye gibi ülkeler ortada kaldı. Şimdi tabii bizim gibi küçük ve orta boy devletler ortada kaldığı zaman bölgesel siyasette, bölgesel yapılanma projeleri ön plana çıkmaya başladı ki bugün o aşamanın başlangıcı içindeyiz ama mesela Almanya'nın gizli istihbarat servisine başkanlığına kimin geldiğini biliyor musunuz? Türk. Ve Türk'ü çağırdı, getirdiler ve atadılar. Şimdi bu değil. Yani Almanya'yı yıllarca emperyalistlerle birlikte olup bize yönelik bir takım gelişmeleri örgütlemiş olan bir devletin istihbarat servisine Türkleri getirmesi gerçekten bir Türk'ü getirmesi.
Teknik Üniversitenin başına da bir Türk geldi.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar bunlar derin jeopolitik konuda önümüzdeki haftalarda ben biraz çalıştım, daha da çalışıyorum. Sizlerle hazırlıklı olun, Türkiye'nin geleceği bizler karar vermek durumundayız. Çünkü bir tarafta Amerika, bir tarafta İngiltere, bir tarafta İsrail, bir tarafta Almanya, bir tarafta Doğu, bir tarafta Batı, bir tarafta Kuzey, bir tarafta Güney. Yani gördüğünüz yoktur. Bunların hepsinin kesişme noktasında yer alan bir devlet olarak biz bu konumumuzdan yararlanmak durumundayız. Eğer yararlı kendi modelimizi merkezi yapıda oluşturarak yola devam edebilirsek bunlar çok yararlı çıkabiliriz. Ama yapamazsak emperyalist projeleri olanlar, Bu bölgedeki yenilikleri kendi çıkarları doğrultusunda gündeme getiriyorlar ve bize göre bölge halklarına, bölge devletlerine kendi çıkarlarını yeni döneme politikası olarak empoze etmeye başlıyorlar. İşte bunları bakıyoruz basındaki gelişmelere de. Yine bakın mesela o Amerikan elçisinin ilgili bir persona non grata olayına gidilmesi, olayın giderek daha da büyümesi gibi bir yöne gitti ve işte basın yavaş yavaş görmeye başladı. Ama bu işin arkasında Atatürkçülerin olduğu, bu işin arkasında ADD'nin gündeme getirdiği bir şikayet dilekçesi olduğuna ve bu doğrultuda geleceğe yönelik yapılacak çalışmalarda Atatürk'ten başlayan bir çizgide hala varlığımızı koruyoruz. Çünkü daha hala Atatürk'ün kurmuş olduğu devlet modeli yıkılmamıştır, değişmemiştir.